Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kuzenlerim var.
Bugün
Daha önce bunu annemle oynamıştım. Şimdi kuzenlerimle bir challenge yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Eylül Mavi kuzenleriyle yarışma yapacak. Zarlarımız var. Üç renk. Mor renk Selma'nın.
İlk bitiren kazanır. İki, ilk bitiren kazanır.
Evet, mavi renk Ahmet'in zarı, kırmızı renk de Eylül'ün zarı. Şimdi hazırsanız bir, iki, üç diyorum, başlıyoruz.
Bir, iki, üç.
iki, üç.
Bas bakalım. İlk. Evet.
Bana dört.
Kırmızı Ahmetciğim dur.
Dört geldi.
Bir kere basacaksınız, boyayacaksınız.
Bana dört gelmişti. Bana dört.
Sonra tekrar basacaksınız. Şimdi Selma tekrar bas.
Ama
Ahmet gelmedi daha. Şimdi herkes kendi rengindeki sayıyı boyayacak.
bir, iki, üç, dört, beş.
altı benimki.
Ahmet
Benimki
beş, beş, bir,
seninki üç.
Benimki altı.
iki, üç, dört, beş. Bana, ba, aa, bana e, bu çıkmıştı. Sonra yine bir tane daha üç boyayacağım mı?
Ahmet oyunun ileri seviyesinde gidiyor şu an.
Ben boyadım.
Tamam, Eylül Mavi de boyadı.
Üç mü çıkmıştı?
Dur bekle, şimdi zara basın bakalım tekrar.
Üç mü çıkmıştı bana?
Ekran kapandı.
Zarımız kapandı.
Tekrar açalım ekranımızı. Evet, yine
Ee,
İki.
herkes kendi...
bana
İki.
Tamam.
altı geldi.
Her...
Bana, bana beş geldi.
Evet, herkes kendi rengine geleni boyasın.
Beş.
Ben boyadım.
Ben de.
Tamam.
Ben,
Tekrar basın. Bitirene kadar devam edeceğiz.
ben de bastı.
Eğer gelen
İki.
Bana bir. İki.
Bana iki.
Eğer gelen sayıyı boyadıysanız daha önce hiçbir boyama yapmıyorsunuz. Bir dahaki turu bekliyorsunuz. Tamam mı?
Tamam. Çok eğlenceli.
Bunu üç kere oynayacağız.
Ee, yok, tek tek oyun bu.
Bana üç çıkmıştı.
Kim bastı zara?
Ben.
Ahmet.
Tamam, şimdi gelen sayıları boyayın tekrar.
Bana üç.
Eylül Mavi sana kaç gelmiş?
Ya ben boyuyorum hala.
Ama bana üç.
Teyze bana yine iki geldi ama ikim var.
Ben teyze.
Tamam o zaman.
Teyze benim üçüm yok.
Bana da dört geldi.
Tamam.
Bana, bana benim üçüm yok teyze.
Ben
Tamam, bekliyorsun o zaman.
Üç çıktı.
Şimdiki turu bekliyorsun. Ekrana dokunun. Bu sayılmaz. Bekleyin, boyamayın.
Ben altı çıktı galiba.
Hayır, bunu boyamayacağız. Ekran kapanmasın diye şey, dokunduk. Devam edelim mi? Tamam mısınız?
Tamam değiliz.
Tamam, bekleyelim boyanana kadar.
Ben boyuyorum.
Uy.
Yine
Evet, Eylül Mavi kaç geldi? Ahmet kaç geldi?
Ben beş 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 beş
Bir, bir, bir,
Selma.
beş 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 beş.
bir. Dört, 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 dört.
Tamam, herkes gelen sayısını boyasın bakalım.
Dört çıktı bana, dört, dört.
Çok güzel ilerliyorsunuz. Aferin size.
Ben e,
Bitti. Bu da sayılmaz. On altı geldi.
bir.
Bana da bir geldi. Birim var. Başlıyorum.
Benim de birim var, başlıyorum tabii.
Benim de şeyim var. Bir altın var.
Altın.
Şimdi dokunuyorum herkes bitirdiyse.
Ben bitirdim.
Ben bitirmedim.
Tamam, dokun Selma. Eylül Mavi bitirmek üzereydi.
Ay benimki.
Evet, gelen sayılarınızı boyayın.
Beş, üç, beş, beş,
Bende üç yok.
Tamam, bekliyorsun o zaman. Selma ile Eylül Mavi boyasın. Bir sonraki tura gelen boy.
Ama beni geçiyorlar.
Tamam işte, bir sonraki gelen turu boyayacaksın sen.
bir, iki, üç bastım. Ya basma ya, ben bitirmedim ama.
Tamam ama evet Selma, bekleyelim teyzeciğim.
Ba- bana bir çıktı. Uy, bende bir var.
Ama bu sayılmaz.
Tamam, bir varsa boyayabilirsin. Selma sen de gelen sayını boyayabilirsin.
Altı
Eylül Mavi sana beş geldi. Var mı beşin?
var. Göstereyim mi?
Göster.
Yine kapandı. Var.
Tamam.
Beşi benim de altın, senin de birin.
beş, bir, dört.
İyi, benimki bitti.
Bitti.
Bekle ama e, Ahmetciğim dur, sayılmaz bu.
Ben beşe geldi ama.
Ya ama anne, hep ben en sonda kalıyorum.
Tamam, önemli değil.
Ama bekliyorum.
Önemli olan boyamada en son kalman değil. İlk kağıdını bitiren kazanıyor. Hadi basın bakalım tekrar zara. Eylül Mavi dört geldi.
İki, üç, dört, iki, ben.
Selma'ya üç, Ahmet'e iki. İkin yok mu?
Ya ben, yok.
O zaman bekliyorsun Ahmetciğim.
Ben ha ha yaptı Selma.
Olabilir. <laughs> Evet ama öyle birbirimize öyle hareketler yapmayalım lütfen.
Şapçik.
Tamam mı?
Şapçik.
Hayır, ablaya da öyle demeyelim.
Kapanıyor, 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 basıyorum.
Bastım.
Tamam.
Bu sayılmaz. Bana altı.
Aa, sayılmıyordu bu. Bir daha basın bakalım.
Üç.
beş, üç, beş.
Benim beşim yok.
Beş, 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 beş. Üçüm var mı acaba, görebilir miyim?
Beş, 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 beş.
Hayır yok. Tamam, tekrar basın.
Yok yok. Bana
iki, üç, bir.
On iki geldi.
bana benim üçüm yok zaten.
Selma sende var mı? Eylül Mavi ikim var, sen boyayabilirsin. Ahmet'te de yok, Selma'da da yok. Bekliyoruz.
Eylül öne geçti.
Tamam, basın bakalım.
Basıyorum.
Ben ben yine boyama.
beş, üç, bir.
Yok.
Sende üç.
Sende üç, üçün, üçün yok.
Yok yok.
Tamam, hiçbirinizde yoktu. beş, bir, üç, üç mü iki mi?
Yok.
Bir yok.
Bende şey yok beş. Yok.
Tamam.
Ve bir bende de yok. Uy.
Bende de yok. Bende de yok.
Tamam.
Bende dört.
bir. Eylül birim var. dört var mı Ahmet?
Var var.
altı var mı Selma?
Yok.
Tamam. Eylül sen birini boyayabilirsin.
Çarpı at bence.
Ha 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 ha.
Hayır, birbirimize öyle şeyler yapmıyorduk.
Ama Selma yaptı, sonra da yaptı, ben hiç yapmadım yani.
Evet, öyle öyle yapmayalım birbirimize.
Ekrana tıklıyorum.
Selma basabilirsin.
Bastım.
bir, üç, beş.
Benim yine yok.
Ben yok yok yok
Tamam,
Yok yok yok.
yok.
basın, basın. Hiçbirinizde yok.
Ben ya
üç.
Üç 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 üç.
altı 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 geldi.
Kim bitirdi? E Aa, Eylül Mavi'nin kağıdı bitti.
Ya Ahmet.
Şimdi Ahmet de senin aranda devam ediyor yarışmamız.
Ben kazandım.
Basın. Basın.
Ben, bana yine altı çıktı. Boyuyorum.
altı beş. Yok.
Ben de beş.
Selma bas tekrar teyzeciğim.
Dört gelsin, dört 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 dört.
iki altı yok.
Yok.
Bana altı yok ki. Bende bir, bir yok.
bir bir yok.
Ben bitirdim anne, alabilirsin.
Evet, tebrikler Eylül Mavi ilk bitiren oldu.
Yok.
Yok. Bu da yok.
Basın. Basın, tamam.
Yani ben kazandım.
Bu da yok.
beş ve iki yok.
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 beş ve bir. Aa, Ahmet'te beş var.
Niye ben de?
Ahmet ikinci oldu. Selma üçüncü oldu. Hep Eylül Mavi birinci oldu.
Yani ben birinci oldum.
Hepinizi tebrik ederim. Bir sonraki oyunumuzda görüşmek üzere.
Anne
Hadi veda edelim.
Kanalımıza abone olmayı, zincine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, tinkine basmayı unutmayı unutmayın.
Bye.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Bye.
Hoşça kalın.